Özlüyorum. O eski günleri çok özlüyorum. Okuldaki o mavi önlüklerle, okulun bahçesinde, her teneffüste arkadaşlarımızla muhabbet etmeyi özlüyorum. O arkadaşlarımızla sohbet etmeyi özlüyorum. Ders sırasında birbirimize yardımcı olduğumuz o silgi alışverişi, kalem alışverişini özlüyorum. Mahallede top oynama, saklambaç oynama, körebe oynama gibi o çocukça oyunlarımızı özlüyorum. Özlüyorum. Dokuz taş oynarken vilyalarla kızlı erkekli bilye oynamayı özledim. O beş kuyunun heyecanı çok güzeldi. İnsanlar birbirine güvenmeyi çok seviyordu. İnanıyorlardı insanlar birbirine güvenmeyi ve insanlar birbirine güvenmek zorundaydı çünkü. Şimdiki gibi kirli bilgili, dedikodu manyaklığı yoktu. İnsan harcama, kalleşçe oyunlar yoktu. Çünkü insanlar o dönem birbirine sımsıkı sarılmış. 90'ları özlüyorum. O televizyonda yayınlanan güzel dizileri özlüyorum. O güzel programları özlüyorum. O Şahane Pazar, Mesut Uygur, Suat Uygur'un sunduğu Şahane Pazar'ı özlüyorum. Mahallenin Muhtarları dizileri özlüyorum. Mahallenin Muhtarları, Bizimkiler ve Süper Baba'yı özlüyorum. Aile dizilerini izliyorum. Şiddet ve şimdiki gibi şiddet içerisi erotizm şeyleri yayınlayarak bundan ekmek kazanan ve dinimizi eleştiren programları yerini almış güzel aile dizilerini özlüyorum. Bizim zamanımızda Süper Baba, Mahallenin Muhtarları gibi, Bizimkiler gibi aile apartmanından süren aile dizilerini özlüyorum. Özlüyorum. Birbirimize güvenmeyi özlüyorum. O Ramazan ayında komşuların birbirine gittiği iftar yemeklerini özlüyorum. Kalabalık sofrayı özlüyorum. Televizyonda Ramazan ayında yayınlanan Ramazan programları Hacivat, Karagöz, Gölge oyunlarını özlüyorum. Ramazan sohbetlerini özlüyorum. Şimdiki gibi abuk subuk, kavga, şiddet, insanların birbirine hoşlanmadığını bir Ramazan ayında erotizm filmlerin yayınlandığı bir Ramazan'ı istemiyoruz.
Özlüyorum. Aile büyüklerimizin bizimle zaman geçirmeyi özlüyorum. O mahallede top oynadığımız zaman, dokuz taş oynadığımız zaman, büyükler bizimle top oynadığı zaman mutlu olmayı özlüyorum. İnsanların kendine güvenmesini, böylece sohbet etmesini özlüyorum. Birlikte müzik dinlerdik. Zamanımızda pop müzikte Kenan Doğulu gibi, Tarkan gibi, Yıldız Tilbe gibi, Serdar Ortaç gibi, Ayşe, neydi bu ya, pardon unuttum ha. Aşkın Nur Rengi diyecektim, pardon. Aşkın Nur Rengi gibi, Sezen Aksu gibi şarkıcıların şarkılarını özlüyorum. Evet, özlüyorum. Ama geri gelmeyecek ama gidişatımızın kötü olduğunu söylemek istiyorum. Gidişatımız her zaman ve şu an ne istediklerini bilmeyen, dedikodudan zevk duyan insanlardan uzak durmayı istiyorum. İstiyorum ki bu insanlar artık bizim hayatımızda olmasını istemiyorum. Hepinizi selamlıyorum.
Nefes almak bana sensiz yasak. Ölümü bile göze aldım. Geliyorum sana çırılçıplak.